Bugünlerde tarif edilmeyecek kadar yorgun hissediyorum kendimi. Sanki beynimin içinde binlerce düşünce birbiriyle sürekli savaşıyor. Bu yüzden çok ama çok uzaklarda olmak istiyorum. Uzaklaşsam ne zaman geri dönerim bilmiyorum. Belki günün birinde geride bıraktıklarımı özleyince dönerim. Ne kadar özlerim, özler miyim onu da bilmiyorum. Şu an sadece olduğum yerden uzakta olmak ve hatta belki de hiç dönmemek istiyorum. Ruhumu azat etmek, arındırmak ve tazelemek istiyorum. Derin bir nefes alıp beynime oksijen gitmesini istiyorum. Beni boğan, sıkan tüm düşüncelerden kurtulmak istiyorum. Güzelliklerin çirkinliklerden daha baskın olduğunu görmek istiyorum. Beynimi birbiriyle sürekli ters düşen kararlı ve kararsız düşüncelerimden kurtarmak. Umutlu düşüncelerle doldurmak istiyorum. Ve mümkünse bir süre doğanın sesinden başka hiçbir ses duymak istemiyorum. Eğer uzaklara gitme fırsatım olursa cep telefonumu açmamak üzere kapatmak. Bendeki tüm negatif düşünceleri yaratan sorunlardan, sorumsuz davranışlardan sıyrılmak. Kendimi kendime bırakmak. Eskisi gibi umutla, azimle yorulmadan, inandığım düşüncelerin peşinden gidebilecek güçte olmak istiyorum. İşte bu aralar kendimi bu kadar yorgun hissediyorum. En çok da ne zaman, nasıl bu kadar yorgun ve mutsuz olmama izin verdiğime üzülüyorum. Üzgünüm. Ve üzgün olduğum için de üzgünüm.